Geldiniz. Bugün yine sizin karşınızdayız. Videolarımıza abone olmayı unutmayınız ve bugün yine nereye atlayalım?
Nereye atlayalım?
Suya atlayalım.
Takip ediyorum seni.
Purdue atlayalım mı Emirhan?
Atla.
Tamam. Purdue. Az daha bekleyelim arkadaşlar. Ve kaldıralım yayınları. Atlayabilir miyiz ki?
Atlayalım mı?
Hadi arkadaşlar. Hadi atlayalım. Evet hadi. Atlayacağız gibi ama
Evet arkadaşlar.
arkadaşlar atlayamadık.
İleriki zamanlarda videomuzu beğenirseniz mobil videosu da çekeceğiz. Dream League falan videolarda test videosu da çekebiliriz.
Evet arkadaşlar.
Yorumlara yazmayı unutmayın hangi oyunu
Bizde her şey mevcut ve çok kötü bir yere atladık ama sizin için birinci bile olabiliriz.
Central Road. Hadi bakalım
Emirhan.
Siz birbirinizden çok ayrıldınız yalnız.
bismillah.
Benim her arkaya
Sen Can Central Road'a gel.
Emirhan oraya gitmesene.
Central Road'a gel.
Tamam ben şurayı lootlayıp geliyorum.
Central Road'a gel. Adam da gelmedi bugün. Normalde buraya çok adam gelirdi de gelmedi. Evet.
UMP.
Enerji buldum. Yakın mesafede parçalıyor.
Gerçekten yakın mesafenin mükemmel iki silahı.
Affetmiyor. Affetmiyor gerçekten. 3 seviye enerji aldım.
Ve bir UMP var.
Burada bir tane daha 3 seviye yelek var.
M16 AK.
Tunahan oran iyi karıştı geldi.
Emirhan sen bilirsin.
Arkadaşlar ben buna gitmeyin dedim.
Şu sağda
Enemy! Enemy down!
Ay kelimeyle.
Evet takım arkadaşımız bayatmış birini. Bekleyelim diyor.
Enemy! Enemy down!
Allah Allah. Şimdi.
bir kişi daha var.
Enemy! Enemy down!
Evet arkadaşlar. Evet. 556 birini de aldık. Gidelim arkadaşlar.
Orada bir şey vardı.
Gördüğünüz gibi beni rahatsız ettiler. Ama yanlarına bırakmadım arkadaşlar. Ben sizi geleceğim. Şimdi bir Scar bulursam var ya çok iyi olacak arkadaşlar. Diyeceksiniz AK'yi niye almadınız? Sevmiyorum.
Ben çok severim.
Şey, ben hepsi. O M416 var.
Ve M416 arkadaşlar.
AK'den iyisi.
Arkadaşlar bu gidiyor ya.
Evet arkadaşlar.
Doston geldi.
M16'yı al.
Doston geldi. Gelmedi dostum.
Arkadaşlar her zaman öldüğü yerlerden biri.
Bir seviye kaskım var.
Yes, yes, çok severim.
Bir, tipi kötü. İki, hiç koruma sağlamıyor bir seviye kask. Orada bir
Abi çoktan iyi değil arkadaşlar. Şu Emirhan'ın yanına bir gidelim. Birazdan ölebilir. Ama Emirhan kaç yaşın var?
Bir. Benim iki.
Evet. Bekle bura.
ne var?
Şimdi 556 var ve Emirhan birini öldürdü sandı. Bu evlere hiç baktı mı?
O hücum yeri.
Biraz sen bizim almamışsın. Vay Eren aslında. Arkadaşlar oraya bir çarptı. Yoksa
Benim 16 susturucu var. Çok güzel.
Emirhan yakınımıza çok yakın durup düştü. Arkadaşlar oraya gitmeyi düşünüyoruz.
Bakalım.
Kesin işaret fişeği var arkada, biliyor musun?
200 metrede.
Haritada gözük.
200 metrede arkadaşlar. Gidebiliriz yani.
Arkadaşlar.
Aa, Tunahan geri gel.
Ne?
Lütfen geri gel.
Araç, araç. Mavi gördüm arkadaşlar.
Tunahan yapma ya.
Drop'a gidiyorlar, gittiler.
Gittiler mi?
Hı hı. Daha DP var o evde.
Tunahan o eve çık. O kırmızı eve çık. Ben de o kırmızı eve geliyorum.
DP var o adamda.
4x'imi de ona takayım. Bizonumu. 53 mermiyle.
DP.
Arkadaşlar.
Güzel bir yargı dağıtmaya hazır mısın?
Değilim.
Niye değil? Neden? Niçin? Ya bismillahirrahmanirrahim. Ben bir 4x'imi takayım arkadaşlar.
Emre onlar iki kişi, biz de iki kişiyiz.
Yapma. Dur. Dur burada. Nereye gidiyorsun?
Bir seviye kaskını değiştirseydim ne olacak?
Ben arka tarafa, sol taraftan. Sol taraftan. Sol taraftan. Ha, öyle.
Bekle siz canınız.
Ben de kırmızıya gidiyorum.
Arkadaşlar.
Eğil, eğil, eğil.
Burada araba.
Kesin şu kırmızı evin içindeler.
Ben gidiyorum.
Soruyorlar.
Bak ben bak arkalarına dolanacağım. Güzel bir pusu kurulur bak burada.
Arkadaşlar pusu kurmak neymiş onları bir görsün.
Kırmızı eve dikkat edin.
Sol taraftan dolanıyorum ben. Ağzın arkasındayım. Tam gözlerindeyim. Beklemediği anda karşılarına çıkacağım.
Turuncu eve çıkalım.
Arkadaşlar bunlar nerede?
Kesin.
Buggy yakınlarda mı?
Hayır.
O AK.
Ya o zaman karşılar.
AK aldım ya. Çok güzel.
Bunlar drop'u aldılar.
Mermileri de fazla.
Emirhan, drop'a gidiyorum.
Bakın 16. Zaten M16 da severim arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kimse yok.
Almışlar.
Allah hainler.
O Scarlet'e gel.
O RPG var.
Arkadaşlar RPG almamışlar. Anlaşıldı bunlar niye burada çok durmadıkları.
Al.
Kask var.
760 takabilirim sana.
Hayır.
762 mi?
Kullanmıyorum ki.
Hı, tamam.
Arkadaşlar RPG onların canını alacağım. Evet, karşıda çatışma var. Karşı denizin kıyısında mavi evlerin orada.
Oraya değil arkadaşlar.
Tördil'de.
Oraya değil arkadaşlar.
Benim gitmek istediğim yerde.
Enemy down.
Arkadaşlar 3 leş.
Nerede?
Gördüm.
Evin içinde orada kesin var.
Aha.
Enemy down.
Arkadaşlar 4 leş.
Canı azdı demek.
Çok güzel. 2 leş aldım. Ya bunlar birbirleri çatıştılar ama kaç mermi harcadığını da bilmiyorum. Çok az mermi harcamış. Ama arkadaşlar ben RPG gerçekten çok severim. İkisine de yani. İkisi de Arkadaşlar bir tane drop düştü. Emirhan, biz şuraya gidelim. Evin içinde gidiyor. Çıkma. Vallahi hadi. Arkadaşlar bir tane düşüyor. Böyle.
Bence atmayın.
Atamayız. Biraz zor.
Evet.
16, 14 kişi kalmış.
14 kişi kalmış arkadaşlar.
Emirhan etrafına bak, drop düştü mü?
Aha. Gördüm. Aha drop burada.
Aslında öne atıp pusu kurabilirsiniz.
Drop burada arkadaşlar.
Pusu kurabilirsiniz.
Kim var?
Bir tane
Arkadaşlar drop'a gidiyorum. Ya dibimde lan. Dibimde düştüm, daha gitti içeri.
Gördüm.
Bir AVM. Burada da AVM çıktı.
Hayır.
Kuzu grubu.
Ya sen yerimize belli mi ettin? Evet, orada boşa sallasana.
Ben sallayayım adamlar bakın.
He oraya işte boşa salla, biz pusu AVM ile. 4x var mı sende? Bir atsana. Bir 4x atman gerek. Bir 4x at.
Al.
Havaya salladın mı?
Salladım oğlum. O zaten evin kapısına gitti.
At. 4x at.
Tamam atıyorum. Al. Zaten o evin lazerim varsa ben
Sen nereye attın Emre?
Kim?
Hangi evin lan? Oğlum sen nereye attın? Karşıya duvar atacağım. Arkadaşlar kimse yok ya. Neredeler?
geliyor. Deniz oraya doğru.
Allah.
Tuna abi sen git Tuna abi.
Abi ben orada çok belli ol. Balkonda durma. Nerede?
Ben
Arkadaşlar alana bak, alana.
Enemy down.
Arkadaşlar gördünüz arkadaşlar. Mükemmel bir AVM kullanıcısı.
bir dakika. Çok ya. Bayıldı. Bayıldı Tuna abi.
Gördüm.
Öldürdü mü?
Enemy down.
Çabuk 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 bir tane.
Öldü. Şu arkadaşlar mükemmel leşler. Ne yaptım öyle?
Koru beni, ben bir tek.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar alan çok kötü bir yere verdi.
Drop'a bakın. Tamam.
Furkan tepede adam olabilir.
Groza.
Evet arkadaşlar.
Ama sıfır. Canım çok az. Ben biraz benim can basayım. Sağ var.
Nerede oğlum o?
Kar 98 de sıktı.
Öldün değil mi?
Kurtardım Emo.
Emirhan abi Groza çıktı, almadı. Adam o karla sıktı da ölmedi.
Oğlum bu adam. Furkan şu kırmızı evin içinde Furkan.
Hangi?
Kesin görmedim.
Tamam. Bekle. Ben cam basayım. Bravo ile 2.
Emirhan. Evet arkadaşlar.
Dikkatli ol.
Çatışma var.
Enemy. Enemy down.
Biri daha.
Enemy.
Aba bayıldı. Mermim bitti. Alan da geldi.
Oğlum bir de karla sallıyor.
Aba biri AVM'yi sıktı. M24. M24 ile öldürdü beni.
Enemy. Enemy down.
Arkadaşlar 78 leş.
Aba cana bak. Yat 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 yat. Yat. Yat bak. Çabuk yat. İki kişi kaldı. Bir arkanda galiba.
Birini öldürür bir şey sen öldürür.
Ağacın arkası.
Öldürdüler mi?
Hı?
Arkadaşlar.
Ama var ya Emin abi benim mermim bitti. Beni bayılttı. Diğeri beni M24 ile.
Ne yapacağız?
Evet arkadaşlar.
Hala ölmedik ama
Karşıda mı o adamlar?
şansımız var mı? Bilmiyorum. Ama takım arkadaşları kesin.
Arkadan gelebilirler. Bence ikisi de alan ölebilir.
Ah orada.
Aha orada.
Sallama sallama.
Alanda. Sis atıyor. Biri de orada. İkisi de orada.
Enemy. Enemy down.
Öldürme onu, öldürme. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar mükemmel oynadım.
Çok güzel maçtı.
Ama Emirhan'la elimizden geleni yaptım. Kitim olmadığı yüzünden oyunu vermiş olabiliriz ama 9 leşle.
Güzel bir maç oldu.
Evet, istatistiklere de bakalım.
Beğenmeyi unutmayın.
Güzel oynadı. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.